Ülke sınırlarının oralarda.
Şu anda geziyoruz.
Osman bak sağımızdan çıkabilirler. Dikkat et. O tek.
Hı.
Var ödümü koparttı.
Tavuklar bir şey yapmaz. Şu anda geziyoruz Iğdır'ı.
Köpek zannet.
Şu anda burası OTK Otkanistan toprak bölgesi. Burası OTK Afganistan toprak sınırı şu an. OTK Otkanistan bölgesine köpek gelemiyor çünkü bakın köpek var burada ama Otkanistan bölgesine gelemiyor şu an.
Osman. Osman.
Hı.
Biraz hızlı olsan diyorum. Bize gözlerini kestirip duruyorlar.
Şu anda gidiyoruz.
Yani biraz hızlı yürüyelim diyorum.
Şu anda sokak köpekleri buraya gelemiyor çünkü her yerde güvenlik var. Çiftliğin orası Otkanistan bölgesi, burası Otkanistan sınırı. Buradan giderseniz Otkanistan bölgesine çıkıyorsunuz. Otkanistan illerine gidiyoruz şu anda Ağrı Dağı. Bakın görüyorsunuz şu anda size gezdireyim. Böyle size. Ağrı Dağı. Bu Ağrı Dağı'nın Osmanlı Kuralları.
Osman yine köpek var.
Şu anda yağmur yağacak. Hızlı gidelim. Geziyoruz. Nuru, hayır, hayır. Sen görünmüyor. Okul geçti. OTK'nin merkezine gidiyoruz. Otkanistan bölgesinin merkezine. Bakın Iğdır. Şu anda bakın Iğdır'ı görüyorsunuz. Aras Teknik ve Anadolu Lisesi. Aras Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Şöyle göstereyim size. Navigasyon açık.
Yanımızda Nurullah. Bakın. OTK'nin bölgesi. Burası benim evim ve halamın evi. Eniştemin arabası şöyle. Eniştemin arabasını göstereyim. Şöyle. Ne güzel değil mi evler?